Erguvanlar açarken. Erguvanlar açarken oturalım el ele. Coşuversin duygular, kapılıversin sele. Demleniversin huzur, bahtımıza ne gele. Muhabbet notaları dökülüversin tele. Erguvanca ömrümüz bir rüya gibi, hayat kısa yolculuğunda ömre renk cümbüşü kat. Gurubda batarken gün, mor alaca şenlik at. Erguvanlar açarken oturalım el ele, el ele. Gönlünün yaprağında erguvani kumaş ol. Kadife yumuşağı aşkla yüreklere dol. Pembe turuncu gurub sevdaya uzansın yol. Coşuversin duygular, kapılıversin sele, kapılıversin sele. Kalp baharı gölgesi düşüversin özüme. Erguvan kokusunda sevgi ersin sözüme. Zamanın kumaşında rengârenktir gözüme. Demleniversin huzur, bahtımıza ne gele. Mavimsi pembesiyle kalpte erguvan açsın, açsın. Sevdanın desenini kurak çölüme saçsın, saçsın. Bayıltan güzelliği yamacımıza kaçsın, kaçsın. Muhabbet notaları dökülüversin tele, dökülüversin. Şiir Ramazan Şaşmaz.